Herkese merhaba. Kanalıma ve yeni videoma hoş geldiniz. Hazırlandım. Böyle trench coat'a ihtiyacım var. Ve Türkiye tatilimize son 9 gün kaldı. Bu yüzden çok heyecanlıyım. Ve büyük bir hevesle Türkiye'ye gitmeyi bekliyorum. Şimdi kendime trench coat bakmaya çıkacağım. Şöyle bir blazer yelek giydim. Şunu çok bayılarak almıştım Modanisa'dan. Ve soğuk diye böyle bir şal aldım üzerime. Aslında Zara'da çok güzel trench coatlar buldum. Ama pazar günü normalde biliyorsunuz ki Almanya'da her yer kapalı. Ama pazar günü Konstanz'da açık olacakmış. Böyle belirli bir saat arasında. Böyle bir uygulamaya başladılar. Bunu neden yaptılar bilmiyorum. Ama bence çok güzel bir şey. Aynı zamanda Überlingen'de de böyle bir açılacakmış hafta sonu diye duydum. Öyle. Zara'yı en sona bırakıyorum. Çünkü Zara'daki birçok şeyi beğendim. Şimdilik buradaki mağazalara bakacağım. İşte Mango, H&M falan bu tarz yerlere. Bir de TK Maxx var. Orada da böyle büyük markalar var. O markaların içerisinde de böyle tek kalanlar geliyor. Belki orada bir şey bulabilirim diye bakacağım. Bu yüzden şimdi çıkacağım ama önce Enis'i bekliyorum. O geldikten sonra inşallah gideceğiz. Bir de hafta sonu misafirim gelecek. O yüzden böyle küçük bir alışveriş yapmam lazım. Evde kahve, işte tatlı vesaire kalmadı. Yani full bu hafta hazırlanmakla geçecek benim için. Ama tatlı telaşlar diyorum. Çünkü uzun zamandır biliyorsunuz ki bunu bekliyordum. Öyle. Şimdi videoyu burada kapatıyorum. Dışarıya çıktığımda görüşürüz. Şimdi merkezdeyiz. Saat 6. Ama şey yapmak gerekiyor. 7'ye kadar, 7'den sonra parklar ücretsiz. O yüzden hemen şurada Enis bilet alıyor. Bir saat için. Ondan sonra arabayı bırakıp öyle gideceğiz. Ben az öncekini çok beğendim ama ben denedikten sonra iki kişi daha denedi. İnşallah beden bitmez diye ümit ediyorum. Wow.
Michael Kors. Bak bu benim montuma benziyor ama kadın versiyonu.
Aynen. Bu dizayn ne kadar?
80 euro pahalı değilmiş lan Michael Kors'un. Bak koyayım böyle. Ay yok ya. Çok güzel değilmiş beklediğim gibi.
<laughs> Çok beğendim ben. Şimdi Enis'e zorla yağmurluk aldırdım. Ben de kendi aldığım şu şişme yeleğimi giydim ve kahve aldık. Bir de muffinsleri Enis arabaya <laughs> koydu. Onları yiyip kahve keyfi yapacağız. Eğer uyumazsa bugün.
Mutsuzum.
Neden?
Yağmurlu kaldırdım diye.
<laughs> Enis kendine bir şey alınca mutsuz oluyor. Bana alınca mutlu oluyor. Şu şişme yeleği aldım bugün. Enis için aldığımız şeyi de kendim deneyip göstereceğim. Bu da Enis için aldığımız yağmurluk. Ama ben de giyeceğim. Böyle zaten salaş şeyleri seviyorum. Sadece birazcık kolları uzun. Ve cebi <laughs> boyuma göre aşağıda kalıyor. Şimdi bunu çıkarayım. Yemek yiyelim. Döner aldık. Çok seviyorum döner yemeği. O yüzden heyecanla döner yemek istiyorum. Hemen gidiyorum ve üzerimi değiştirip yemek yiyorum. Görüşürüz sonra. Ve kargom geldi. Şimdi şöyle bir şey aldık. Göstermek istedim size de. Bu böyle koridorda biz şey düşünüyoruz. Yani durmadan ışık açıyoruz falan, böyle çok fazla biliyorsunuz ki elektrikler pahalandı ve tasarruf etmek için sensörlü böyle bir lamba aldık. Şimdi takıp deneyeceğim bakalım işe yarar bir şey miymiş. Şimdi taktım koridora. Şuradan da şeyi açtım. Prizi. Ama hep yanıyor. Sönecek mi bilmiyorum. Söndü. Gördünüz mü? Şimdi geçelim buradan bakalım. Evet. Görür görmez yanıyor. Yaptığım stil. Şu dün aldığımız.
Adidas her şey, geri kalan Nike.
<laughs> Yapacak bir şey yok.
Anahtarımı ben almadım. Haberin olsun.
Tamam, ben şimdi alırım anahtarımı. Ve dışarıya çıkıyoruz tabii. <laughs> Ay çok hoşuma gitti şu kombinin.
Benim mi?
Evet. Bakın hava mis. Normalde çok soğuktu. Ama bugün güzel.
Burası bayağı güzel.
Önden gidelim.
Gerçekten.
Çabuk araba gelmeden gidelim oraya. Bak arkasından
Şimdi TK Maxx'a gideceğiz biz. Bir de böyle şey festival gibi bir şey vardı. Orada da biraz takılırız, bakınırız diye düşünüyorum. Bakın. Çok güzel ya. Bayılıyorum. Stuttgart'tayken de çok güzel oluyordu.
Aynen.
Değil mi?
Stuttgart'a da zaten tam bu zamanlarda gitmiştik.
<laughs> Aynen.
3 Ekim
Hı hı.
çekimi gitmiştik.
Nereden gideceğiz?
Şöyle sola. Bizi ne bekliyor bilmiyoruz. Şimdi sola dönüp bakacağız.
Aynen. Festival mi yoksa pazar gibi bir daha çok.
Bu pazar sanki.
Aynen. Bana da pazar gibi geldi. Yemek kapı.
Aa, çok fena.
Çok güzel değil mi? Ne kadar?
29 euro.
Oha, 30 euro ucuz ki.
12 aylık bebekler için.
Çok tatlı. Şurada. Şimdi kahve alalım. Aynen.
Onlar mı yani?
Soldakiler değil mi? Bakayım.
Evet.
Başka bir tane alsana. Bunun dışına falan dökülmüş. Hı.
Daha kalın yapayım mı? Geçen
Evet, kalın yap. 14 yap aynen.
Kaşara bak, market kaşarı.
Hani?
9 olmuş, gene zam gelmiş.
Öyleydi sanki. Bayağı oldu öyle, arttı fiyatı.
Bak Tuğle'nin şeyi de varmış böyle çocuk şeysi, görüyor musun?
Her zamanki mekana geldik. Most'tayız.
Mekanımız.
Alışveriş yapıyoruz ama böyle bir mola veriyoruz her zaman burada. Bir kahve içiyoruz, sonra <laughs> enerji depolayıp devam.
Aa, bak. Çok güzel yapraklar düşüyor şu an.
Kırık olan yerinde yansıma yapıyor kameramız.
O zaman kapat.
Selam. Böyle kahve içmeye geldik Mos'a. Böyle şey burası, liman. Ama manzarası çok güzel. Burada böyle bir alışveriş yapmadan önce mola vereceğiz ama Yunus kamerayı öyle bir titretiyor ki. Bilmiyorum net mi değil mi?
Yürüdüğüm için olabilir mi?
Olabilir. Öyle. Şöyle bir kendimizi gösterelim dedim de <laughs> ondan kamerayı açtık. Şimdi etrafı gösterelim. Şimdi manzara çok güzel olacak şurada. Ama bayağı soğuk burası. Hava serin. Her zaman böyle oluyor. Söylediğimi hiç dinlemiyorum. İşte şurası da bizim her zaman oturduğumuz bar. Bir kere şurada oturduk. Örümcek hep dallardan geliyordu. Oo, Enes uçağa bak.
Bak orada kuğular falan var.
Normalde uçak değil ama sağda yukarıda.
Nerede? Göremiyorum.
Normal uçak mı?
Evet. Bayağı alçaktan uçuyor. Zürih'e iniyor şu an ondan. Zürih çok yakın ya buradan.
Hı hı. O tarafta mı kalıyor?
Aynen. Bak orada bir sürü kuş falan var. Bak ileride hatta full kuğular falan var, beyaz olan gözüken.
Su falan yol içinde İsviçre'ye gitmemiz lazım. Aslında yarın İsviçre'ye gidebiliriz. Gündüz.
Aynen.
Alacağız oradan. Bir tane yeter mi? Bir tane de evde var gerçi.
Yeter evde.